Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu şık bileklik modelinin yapımını çalışacağız hanımlar. Patowatami tekniğiyle çalışacağız. Bakın şu şekilde detaylı olarak göstermek istiyorum. Burada ipe dizi kum boncuk, dört milimlik kristal boncuk ve sıfır yirmilik misina kullandım. Siz dilerseniz ona sıfır kum boncuk da kullanabilirsiniz. E, ve kum boncuklarınızın rengine yakın renkte kopmaz boncuk ipiyle de bu çalışmayı yapabilirsiniz. Burada kesme kum boncuk kullandım hanımlar ve dört milimlik piramit kristal boncuk kullandım. Yine bu çalışmayı da sıfır yirmilik misina ile yaptım. Ama şimdi sizlere net görüntü verebilmek adına ben kopmaz boncuk ipiyle yapacağım bu çalışmayı. Çünkü tekniğimiz iyice anlaşılsın diye. Bakın beş tane kum boncuğumu aldım, ipimin altına iniyorum. Alttaki iki tane boncuktan hanımlar aşağıdan yukarıya doğru çıkış yapıyoruz şu şekilde. Aşağıda ipinizden bir on beş yirmi santim kadar bırakın kapama kısmını yapmak için. Bakın böyle bir görüntüm oldu. Şimdi ipim sol tarafta, dikkat edin. beş tane kum boncuğu alacağız hanımlar. Hep aynı işlemi yaparak ilerleyeceğiz. Bakın beş tane kum boncuğumu aldım. İpim sol taraftan çıkmış. Ortadaki kum boncuğunu atlıyorum. Sağ taraftaki kum boncuktan aşağıdan yukarıya doğru çıkış yapıyorum. Bakın şu şekilde ipimi yatırdığım zaman bu yeni taktığım beş tane kum boncuktan hanımlar şunlar, şöyle göstereyim. üç tane sağ tarafta, ipimin sağ tarafında, iki tane de ipimin sol tarafında kum boncuk kalıyor. Ben ipimin sol tarafındaki bir tane kum boncuktan hemen geçiş yapıyorum. İyice çekiştiriyorum. Görüntüm bu. Yaparken mümkün olduğu kadar çekiştirin, bol bırakmayın. beş tane kum boncuk alıyorum. Bakın beş tane kum boncuğumu aldım. Dikkat edin, ipim burada. Sol taraftan çıkmış. Ortadaki bir tane kum boncuğunu atlıyoruz hanımlar. Sağdaki kum boncuktan aşağıdan yukarıya doğru çıkış yapıyoruz şu şekilde. Bakın ipimi ortaladığım zaman zaten sol tarafta iki, şöyle göstereyim. bir, iki, sağ tarafta bir, iki, üç tane kum boncuk kalıyor. Ben hemen ipimin solundaki ipime yakın olan bir tane kum boncuktan şu şekilde geçiş yapıyorum. Patowatami tekniğinin mantığı budur. Bakın bu şekilde bilek ölçünüze gelene kadar hanımlar iki adet hazırlıyorsunuz. Ben sizlere göstermek için şöyle uzun bir pudra rengi çalışma yapmıştım. Ama görüntüsü çok belirgin olmadığı için kamerada iyi çıkmadı. O yüzden tekrardan şu şekilde minik iki tane koyu mavi model hazırladım. Şöyle birazcık yaklaştırayım. Evet bakın. Şimdi en son hanımlar şu şekilde tutuyoruz. İpimiz sol tarafta. Şunu çekeyim bakın. beş tane kum boncuğumu aldım.
Ortadaki kum boncuğunu atlıyorum. Sağdaki kum boncuktan aşağıdan yukarıya doğru çıkış yapıyorum. Şu şekilde ipimi gizliyorum. Bakın. Hemen sol tarafta, ipimin sol tarafında kalan bir tane boncuktan, bakın şöyle göstereyim. Geçiş yapıyorum. Şimdi diyelim ki bu şekilde iki tane yaptık. Bitti. Bilek ölçümüze kadar geldi. En son hanımlar şu yandaki bir boncuktan aşağı iniyoruz hemen. Yanımızdaki bir boncuktan aşağı iniyoruz. Bakın böyle bir görüntüm oldu. Şimdi eklemesini kristalleri şu şekilde yapacağız. Yani görüntümüz şu. Bu kenardaki hanımlar boncuklardan kristallerimizi ekleyeceğiz. Bakın burada bunun karşısındaki boncuğum bu. Demek ki buradan ekleme yapmam gerekiyor. Kristallerimizi eklerken de bir kum, bir kristal, bir kum boncuk alacağız. Şu şekilde. Bakın ipim buradan çıkmış. Tam onun karşısındaki boncuk hangisi hanımlar? Şu. Buradaki boncuğa ipimin yönünde, ipim bu şekilde olduğu için yukarıya doğru gittiği için ben de yukarıdan aşağı doğru giriş yaptım. Bakın tam onun karşısındaki boncuğa. Elime de alıp göstereceğim hanımlar, hiç merak etmeyin. Önce iki modeli bir birleştireyim. Bakın bu şekilde birleştirdik. Şimdi hemen bunu elime alıyorum. Yakın çekim size göstermek istiyorum. Bakın şöyle göstereyim. İpim burada. Şimdi burada hanımlar bir tur atacağım. Çünkü benim şu boncuktan çalışmama devam edebilmek için yanımızda çıkık olan bakın buraya ekledik. Şu boncuktan hanımlar şu şekilde kristalime doğru çıkış yapmam lazım. Önce size onu bir göstereyim. Bu şekilde çıkış yapmam lazım buradaki boncuktan. O yüzden ne yapacağım? Burada bir tur atmam lazım. Hemen bakın şunun karşısındaki şu kum boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın buraya geldim. Şu an buradayım. Dikkat edin. Hemen yanımdaki kumdan. Görüntüm nasıl? Evet. Bakın hemen şuradan. Buraları çok yavaş göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Hemen buradan geçiyorum. Bakın buradaki kumdan. Sonra şuradaki kum boncuktan. Burası ilk başlama yeri olduğu için burası birazcık karışık hanımlar. Diğerlerinde bu kadar dönmeyeceğiz. Bakın. Şuradaki iki kumdan geçiyorum. Şöyle göstereyim. İstediğim noktaya ulaştım. Şimdi buradan şu şekilde çıkış yapabilirim artık. Kristalime doğru çıkış yapıyorum.
Bakın böyle bir görüntüm oldu. Bu kısımda da buralara kum boncuğu yerleştireceğiz hanımlar. Bir tane kum boncuğu alıyorum. Kristalimizi yerleştirdik. Şimdi yanına kum boncuğunu yerleştireceğiz. Sadece kristalimizin içinden geçiyoruz. Bakın böyle bir şekil aldı. Şimdi yine bir tane kum boncuğu alıyorum. Bakın buradayım, dikkat edin. Şu yanımdaki, şuradaki kum boncuktan şu şekilde geçiş yapıyorum. Bakın görüntüm bu. Şimdi diğer kristalimizi eklemek için şu kum boncuğuna gelmem lazım. Ama bu, bu kum boncuktan da hanımlar şu şekilde çıkmam lazım. Bu şekilde. Dışa doğru. Buradan çıkarsam ipim gözükür. Şuradan geçersem. O yüzden ne yapacağım? Burada da bir tur atacağım. Bakın. Şuradaki bir, iki, üç tane kum boncuktan geriye gideceğiz. bir, iki, üç. üç kum boncuktan şöyle göstereyim. Görüntüm sanki birazcık karanlık gibi. Şöyle birazcık aydınlık tarafa çekelim. Bakın. Buradaki üç tane kum boncuktan çıkıyorum. Şuradaki kum boncuktan geçiş yapıyorum. Açık renkle hiç belli olmadı hanımlar. Bu da fazla koyu geldi sanki. Sonra şuradaki iki tane boncuktan bakın hemen çıkıyorum. Burada çok dönmedik. Elimde tutayım ki daha net görün. İki tane kum boncuktan çıkıyorum. Bakın bu şekilde çıkış yaptım buradan. Direkt geçseydim ipim gözükürdü ama bakın şimdi bu arada ipim belli değil. Bir de e, koyu mavi kum boncuk beyaz ip kullandığım halde hiç belli değil. sıfır yirmilik misinayla çalışırsanız zaten hiçbir sorun yaşamazsınız. Şimdi yine ne yapıyorum? Bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum. Bakın ipim burada, dikkat edin. Şu arkadaki başlangıç ipimi alayım, o kafanızı karıştırmasın. Bakın ipim buradaki boncuktan çıkmış. Bunun karşısındaki boncuk hangisi hanımlar? Şu. Bu boncuktan şu şekilde aynı yönde, bakın dikkat edin. İpim buradan çıkmış. Bu şekilde geçiyorum. Buraya kristalimi yerleştirdim. Şimdi burada benim bir tur atıp hanımlar şuradaki boncuktan şu şekilde içe doğru çıkış yapmam lazım. O yüzden şurada ne yapacağım? Bir tur atacağım. Bakın bir daha gösteriyorum. Şu şekilde çıkış yapmam lazım. Bu şekilde. Şimdi ne yapıyorum? Hemen şuradaki iki tane boncuktan geçiş yapıyorum. Artık bundan sonra hep e, bu şekilde yapacağız. Şurada birazcık oyalandık çünkü yeni başladığımız için öyle olmuştu. Bakın sonra şuradaki kum boncuktan geçiyorum. Şöyle iyice net görüntüler vermek istiyorum size. Sonra şuradaki hanımlar üç tane kum boncuktan geçerek, bakın önce iki tanesinden geçtim.
Şöyle göstereyim. Sonra hemen şuradaki kum boncuktan geçiyorum. Bakın sonra buradaki kum boncuğuma ulaşıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapacağız? Burada e, kristal boncuklarımızı ekleyeceğiz. Kamerayı birazcık daha aydınlık tarafa çekeyim. Evet. Bugün hava kapalı burada hanımlar, yağmurlu. Flash açınca da çok parlıyor. O yüzden size çok net görüntüler vermeye çalışıyorum. Bakın bir tane kum boncuğumu aldım. Kristalimin sadece kristal boncuğumun içinden geçiyorum. Hemen şu ipimi alayım, o kafanızı karıştırmasın. Şimdi ne yapacağız? Bir tane kum boncuğu alıp şuraya ekleyeceğiz. Bir tane kum boncuğumu aldım. Bakın hemen şuradaki şuradaki kum boncuktan geçiş yapıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi ikinci kristalimizi de buraya bu şekilde ekledik. Şimdi şuradan nasıl çıkış yapacağınızı bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın. Şuradaki boncuktan hanımlar üç boncuktan geri gideceğiz. bir, iki ve şu şekilde. Önce iki tanesinden bir geçeyim. Çünkü zorluyor. Kırılıp sorun çıkarmasın şimdi bana. Bakın üç tane boncuktan geri gittim. Şimdi şuradaki kum boncuğumdan geçtim. Bakın. Şu başına geçmiş hanımlar boncuğumu, hemen onu bir düzelteyim. Evet. Bakın buradayım. Hemen şu iki tane boncuktan geçiyorum. İki tane kum boncuktan. Ne yapacağım şimdi? Şuradan şu şekilde çıkış yapıp kristalimi ekleyeceğim. Bakın buradan çıktık. Şimdi ne yapacağız? Bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumuzu alacağız. Bakın bir kum, bir kristal, bir kum. Tam bunun karşısındaki boncuğum hangisi? Şu. Buradan bu şekilde geçiş yapıyorum. Bakın. Şimdi ne yapacağım? Hemen bunun yanındaki kumdan ve onun karşısındaki kumdan hanımlar. İki adet kum boncuktan şöyle bir geçeyim. Sizlere net bir görüntü vereyim. Bakın. Hemen iki tane kum boncuktan geçiyorum. Elimde ters çevirdim rahat çalışmak için. Buradaki yan taraftaki kum boncuktan geçtim. Sonra şuradaki üç tane kum boncuğundan. Bakın. Önce iki tanesinden bir geçeyim hanımlar, zorluyor. Bir. Bakın üçüncüden de bu şekilde geçtik. Ne oldu? Şimdi buraya geldik. Bakın bu şekilde kristalimin içine doğru giriş yapıyorum. Bir tane kum boncuğu alıyoruz.
Sadece kristalden geçiyoruz hanımlar. Sadece kristal boncuktan. Bakın kum boncuğumu buraya yerleştirdim. Şimdi bir kum daha alıyorum. Hemen şuradan. Buradaki kum boncuktan. Bakın. Bu şekilde hanımlar hepsini ekliyorsunuz. Şimdi hemen kapama yerinde nasıl yapıyoruz onu da size göstereyim. Ve videomu bitireyim inşallah. Başlangıçta ipinizi uzun bıraktıysanız eğer o boncukla kapama yerinizi yapabilirsiniz. Şimdi benim ipim burada çok kısa olduğu için ben e, şuradan ip ekleyeceğim. Bakın. Kristal boncuğumun yanında hanımlar iki tane kum boncuğu bırakıyorum. Üçüncü kum boncuktan çıkış yapıyorum. Kristalimin yanında bir iki tane kum boncuğu bıraktım. Üçüncü kumdan çıkış yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş kum, bir kristal, yedi tane kum boncuğumu alıyorum. Siz bu yedi tane kum boncuğu aldığımız bölümü hanımlar e, kapama aparatını da ekleyebilirsiniz. beş, altı ve yedi ya da daha sonra küçük halka yardımıyla da ekleyebilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. beş kum, bir kristal, yedi tane kum boncuğumu aldım. İpimin altına iniyorum. Şu şekilde tuttum. Alttan da sıkı bir şekilde tutayım. Çünkü orayı sağlamlamadığımız için şimdi bana sorun çıkarmasın. Sabitlemedim ya ipimi. Bakın bu şekilde tutuyorum hanımlar. altı tane kum boncuğumu atlıyorum. Bakın şöyle göstereyim. altı tane kum boncuğumu atlıyorum. Bir kristal, bir kum, bir kristalden geçiş yapıyorum. altı tane kum boncuğumu bıraktım. Kapama halkam, e, kapaması, kapama aparatımı takmam için burada bir halka oluşturdum ya, o yüzden konuşamadım bir türlü. Şimdi dört tane kum boncuğumu alıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın dört tane kum boncuğumu aldım. Şimdi ne yapacağım? Tam bunun karşısına gelen kısım hangisi? Şöyle göstereyim. Burada iki tane kum boncuğu bırakıyorum. Bakın üçüncü kumdan çevirsem daha iyi olacak. Bakın buraya yaptık bu kısmı. İki tane kum boncuğu bırakıyorum hanımlar. Üçüncü kumdan ve diğer kum boncuklardan çıkış yapıyorum. Şimdi ne yapacağım? Burada şu şekilde bir tur döneceğim ve kapama bölümümde e, sağlam olsun diye düğüm atarak gidin mutlaka. Kapama kısmınızda da bir tur atın hanımlar. Bu model hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Ben izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.